Kadar otele vereceğiz. Siz bu kadar bize vereceksiniz hesabı. Bu orospu başladı. Alttan masa altına bana karışmaya. Ben de dayanamadım amına. Ben de el attım bunun bacağına hemen başladım. Başladım dedim bir malzemesine bakan durumu nasıldır? Abi o ki el atmadım. Abi kadar bir yarak geldi benim elime. Ben on beş dakika şokta kaldım. Elimi çekemiyorum. Ben travesti bilmiyorum nedir. Bu orospu çocuğu bizi nereye getirdi? Bana dedi kardeş dedi senin rengin ya ile kaçtı. Dedim baban arvadını sikem dedim gel elimi çekemiyorum üstüne gel yardımcı ol. Dedi bırak kardeş bırak dedi. Travesti de dedi aynı böyle. Ulan oğlum dedim ben travesti görmüşüm. Orospunun çocuğu dedi. Valla kardeş on beş dakika var ya elim kaldı üstünden. Şoka girdim elimi üstünden çekemedim. Ha, bu kadar anan sikem o ne biçim bir yaraktı. Ha valla. Ha billah tallah. Dedim kalk amına kodumun çocuğu dedim sen bizi nereye düşürmüşsün nereye getirmişsin? O